Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, Aralık ayı planlamasını nasıl yapacağız? Aralık ayında ne konuları bitirelim? Biliyorsunuz her ay bunu böyle bir video çekiyorum gençler. Faydalı da oluyor bence. Çünkü ben koçluk yaptığım öğrencileri de arkadaşlar bireysel yönlendirdiğim için de bazı alım arkadaşlarınız da var aranızda. Mesaj çekiyorsunuz. Ondan dolayı size böyle gençler destek olmaya özen gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar artık Aralık ayına girdiğimize göre AYT'ye başlamayanlar varsa bu TYT, AYT ortak olan konular oralardan çözmeye başlayan arkadaşlar. Mesela nedir? Matematikten fonksiyonlar, polinomlar, işte ne bileyim kümeler, ikinci derece denklemler gibi. Hani bu konu arkadaşlarım artık biliyorsunuz ortak konu ve bunlara başlayın. Aralık ayında kesinlikle ama kesinlikle bir tane problem kitabı bitirin arkadaşlarım. Çünkü problemler biliyorsunuz çok can alıcı bir konu ve zor bir konu. Aslında zor bir konu değil ama soru tarzı fazla olan bir konu ve sen bundan dolayı soru tarzını görmek istiyorsan da mecburen ne yapman lazım? Bol bol soru çözmen lazım. Arkadaşlar bakın problemlerde benim size vereceğim en önemli tavsiye şu. Soruyu çözemeyebilirsiniz. Soruyu anlamayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar yani önemli değil. Ama soruların mutlaka çözümlerine bakın. Çözümlerini anlayın ve bir daha çözün. Hani soruyu doğru dahi çözseniz ilk etapta, yani problemlere yeni başlıyorsanız ilk etapta mutlaka çözümlerine bakın. Çünkü önemli olan problemde bakış açısı kazanmaktır. Sen soru işte ondan dolayı çözemiyorsun. İlk bir tane soruyu mesela çözüm yolu öğrendin. İki çözüm yolu öğrendin. Sen bunu günde 20 tane yapsan arkadaşlar bir ayda 600 tane soru yapar. Sen bir ay sonra 600 tane toplamda totalde soru çözümü görmüş olacaksın. Yani 600 tane soru çözümü gören bir insan da inan arkadaşlarım hani problemlerden ben 12-13 tane soru çıkıyor bir test, yani bir denemede. 6-7 tane rahat yapacağınızı düşünüyorum. Sen bunu 2 ay boyunca yapsan 8-9'a çıksa, bir ay daha yapsan arkadaşlarım 11-12 nete rahat bir şekilde çıkartırsınız. Ve ben size her zaman o yüzden diyorum mutlaka ama mutlaka en az arkadaşlarım günde 20 tane problem çözmenizi işte bundan dolayı istiyorum arkadaşlarım. Diğer konulara gelince arkadaşlarım aynı şekilde fizikten mesela elektrik elektrostatik konusu AYT'nin temel elektrik konusu arkadaşlarım. Oraya başlamanızda fayda vardır. Aynı şekilde kimyadan kimyasal türev etkileşimler, kimyasal hesaplamalar, bu konuları mutlaka eğer bitirmezseniz bitirin. Ondan sonra kimyada da gazlardan, AYT'ye gazlardan giriş yapın arkadaşlarım. Modern atom teorisini de arkadaşlarım ister sona bırakın, İsterseniz ilk etapta bırakın. Yani ilk etapta çözün, önemli değil ama Aralık ayında arkadaşlarım günlük ortalama ders çalışma süreniz 6, 7, 8 saate kadar çıkartın. Okuyan öğrencilerde 4-5 saat arası mutlaka günde ders çalışması gerekiyor. Yani bu mezun olan tayfa da günde en az 6, 7, 8 saate çıkartın. Bana sorarsanız 7 saat şu an için çok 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 iyi bir zamanlama arkadaşlarım. Bunun yanında arkadaşlar şunu da yapabilirsiniz. Ben yerinizde olsam mesela sayısalcılar mesela sözel konulara bakabilirsiniz. Sözelciler işte ne bileyim matematik konularına bakabilirsiniz. Yani belli başlı çıkan fen konularına. Aynı şekilde eşit ağırlık öğrencileri de bu fen arkadaşlarım hani kolay konular var biliyorsunuz. Onlara bakabilirsiniz dostlar. Şu an dışarıda video çekiyorum dostlar. Çünkü bugün 1 Aralık. Hemen çekip hemen atmak istedim. Çünkü size bu konuda sözüm var. Her ay düzenli bir şekilde sizlere böyle video atmak istiyorum. Gençler konu anlatımlarına gelince inanın arkadaşlarım hani vakit bulamıyorum. Bak çok fazla konu anlatımı istiyorsunuz. Ben arkadaşlar bunu artık açık açık söyleyeceğim. Bu YouTube'da saçma sapan bu izlediğiniz kanallar var. Matematik kanalı, artık isim de yani vermeyeyim de hani Arkadaşlar hani hiçbir sınavda çıkmıyor ya. Bebek adımları, yok şöyle adımlar, yok böyle adımlar. Arkadaşlar bakın biz sizi sınava hazırlıyoruz. Adamın anlattığı konulara bakıyorum, çözdüğü sorulara bakıyorum. Ben sınavda ona ilgili soru çıkacağını zannetmiyorum. Evet size temeli öğretiyor, evet mantığı öğretiyor ya, bu sınav temel mi olacak yani arkadaşlar hani. Bak benim videomun açıklama kısmına bakın arkadaşlarım. Orada benim full seri videolarım var. Hepsine bakabilirsiniz arkadaşlarım. Bir de çıkmış sorulara bakın. Bunun ayrımını siz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler zeki çocuklarsınız. Kendinizi lütfen ama lütfen arkadaşlar izlendirmek için tuzağa düşmek isteyenler tuzağına düşmeyin. Akıllı olun, sistemle çalışın, planla çalışın. Ben arkadaşlar bakın özel ders verdiğim öğrenciler de var. Koçluk yaptığım öğrenciler de var. Hepsine şunu söylüyorum. Önce konuya kendiniz çalışın. Anlamadığınız yerde video izleyin. Açık ben hiçbir öğrenci, bak benim şu an bir sürü öğrencim izliyordur burada kendi öğrencilerimden de. Hepsini altı yorum yapsın. Ben hiçbir öğrenci beni izleyin demedim. Demem arkadaşlarıma çünkü şunu biliyorum ben. Ben şunu savunuyorum. Öğrenci, kişi kendi çalıştığını asla ama asla unutmaz. Siz de bu şekilde çalışmanızı istiyorum. Tamam mı gençler? Çok vaktinizi almayayım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz.